Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Edin Visca konusu netlik kazandı. Şimdi bunu değerlendireceğiz. Mendy ile alakalı <clears throat> önemli detaylarımız var. Bunu değerlendireceğiz. Trabzonspor takımımız içerideki hareketliliğini konuşalım istiyorum. Dışarıyı birazcık bırakalım, bir içeriye dönelim. İçeride neler oluyor? Bütün detayları şimdi size aktaracağım. Gece geç saat olacak ama uykusu kaçan vardır. Bunu sabaha bırakmayalım istedim. Ben gene size bir video hazırlayayım istedim. Özellikle biz videoyu çektik. Mendy'ye gelen rakamlar belli oldu ki kulübün istediği bir rakam var. Bunu şimdi sizinle paylaşacağım. Hani Mendy'ye gelen bir teklif var. Güzel bir teklif. Allah için güzel bir teklif. Var mısın yok musuna döndü. Hani bunu kabul edersen kutundan şu çıkabilir gibine döndü ama şimdi bu detayı konuşacağız. Öncelikle canlı yayınım şey pardon videomuzu beğenmenizi ve bizi takip etmenizi istiyorum. Canlı yayın yapamıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Halimizden bellidir. Dedim ki bir video çekelim arkadaşlarımıza. Çünkü çok fazla canlı yayın talebinde bulundunuz. Lütfen hakkınızı helal edin. Canlı yayın yapmayacağım ama size güzel bir detaylı video çekeceğim inşallah. Şimdi öncelikle Visca'ya gelelim. Ne dedim size? iki yıllık sözleşme, işte iki milyon euro tavan ücret. Arkadaşlar bir durun dedim. Bu gazeteciler evet haberler yapıyorlar ama her söyledikleri de doğru olmuyor dedim. Bazen doğru, bazen yanlış olabiliyor. Birisi sözleşme uzatacağız diyor. Bir bakıyoruz, aa sözleşme uzatılıyor derken bir bakıyoruz e, sözleşme uzatılmıyor, gidiyor. Bakın Visca üç dört hafta önce gidiyordu. Şimdi Visca'daki durumu size özetleyeyim. <coughs> Bugün size özel bir bilgi verdim. Dedim ki İstanbul'da bir transfer görüşmesi gerçekleştirilecek dedim. Burada Şenol Güneş'in özellikle Visca için kalsın raporunu ilettiğinden dolayı bugün bir hareketlilik oldu Visca cephesinde. Yeni bir sözleşme uzatılacak iddiasıyla beraber iki yıllık bir sözleşme, işte şimdi konuşacağım detayı. iki yıllık bir sözleşme, çok önemli detaylarımız var. Lütfen sonuna kadar izleyin ve bizi takip edin. doksan bir bin olmamıza çok az kaldı. Takip edin lütfen. Şöyle beğenme tuşları da bekliyoruz. Şimdi bir artı bir önce iki yıl olarak yorum katılıyor. Yani ben de yorum katıyorum bazen duyduklarıma. Gazeteciler de yorum katacak. Muhabirler de yorum katacak. İşte e, işte nasıl diyeyim sizlere, spikerler de yorum katacak. Yorum katılıyor. Burada kulaktan dolma bir Visca uzatılacak. Oradan oraya giderken iki yıllık. Oradan oraya giderken Nwakaeme ile aynı maaşı verecekler. <coughs> Bu zincirleme gidiyor. Nitekim sizlere şunu söyledim arkadaşlar. Visca'nın sözleşmesi uzatılması ne kadar doğruysa Visca'ya verilecek olan Nwakaeme Savic ücreti kadar ücret iki milyon euronun üzerinde bir rakam vermek o kadar da yanlış dedim. Burada yapılması gereken, evet bir sene daha sözleşme uzatabiliriz. Bir sene daha sözleşme uzatabiliriz. Ama dedim bir sonraki sezonu kesinlikle inisiyatifimize veyahut da maç oynama bonusu koymamız gerekiyor dedim. Arkadaşlar aklın yolu birdir. Bu işi biliyoruz. İçinden gelmişiz. Yıllarımızı vermişiz. Binlerce kez sözleşme yapmışız. Binlerce abartmayalım yani. Arkadaşlarımızın sözleşmeleri falan var. Biliyoruz yani bu piyasadaki ne var. Yaşlısında, gencinde, yeni yetişeni de, altyapıdan çıkanın da raconunu biliyorum bu işin. Bildiğim için de size olması gerekeni söylüyorum. Her zaman da Allah şükürler olsun sizi hiçbir zaman yanıltmadım. Ne dediysek de hemen hemen oldu. İnşallah buradaki bu haberimiz de doğrudur. Bu da güzel teyitli bir bilgi yani. Bu da önemli bir bilgi. Doğrudur diye düşünüyorum. Burada bir artı bir yıllık bir sözleşme yapılacak. Opsiyon tarafı kulübümüz tarafında olacak deniliyor. Ben bunu şöyle görmek isterim. Hani bir maç eşiği koyarsan oyuncu o maçı oynayabilmek için hırslanır. Visca kendisi o maçı çıkartayım ben sözleşme uzatayım diye oynamak ister. Ve kendisi daha profesyonel düşünebilir bu konuda. Opsiyon kulüpte neye göre kulüpte opsiyon? Bu aslında ben çok doğru bulduğum bir durum değil ama kulüp tamam bir sene Visca abi ben olsam Trabzonspor'da Visca'nın yerinde olsam bir gün fazla kalacaksam o bir günü kovalarım. Derim ki ben burada bir gün fazla oynamak için her şeyimi veririm. Vermeleri lazım. Şu an için içindeyken göremiyorlar. Ben de işin içindeyken göremedim. Ama futbolu bıraktıktan sonra veya başka bir takım adımını attıktan sonra Trabzonspor'un büyüklüğünü çok net görüyorsun. Başka bir takıma gittiğinde sudan çıkmış balığa dönüyorsun. Ulan nereye geldim diyorsun. Ne oldu bana diyorsun. Ne yapacağım ben burada diyorsun. Hedef yok. Şampiyonluktan düşüyorsun. Gittim arkadaşlar Antalyaspor'a geldim. Küme düştü. Oradan Rize'ye gittim. Küme düşmemeye kaldı. Gittim Göztepe'ye. Yani olmuyor yani. Ben yapamadım açık ve net söylemek gerekirse. Başka takıma gidince yapamıyorsun. Burada Visca'da şöyle bir durum geldi şimdi. bir artı bir yıllık bir teklif var. Ve buradaki bir artı bir yıllık teklif var. Artı bir buçuk milyon euro maaş önerilmiş ve oyuncunun buradaki kararı bekleniyormuş. Visca gözünü kapatıp imzayı atması gerekiyor. Hatta şu an Visca'nın yerinde olsam tatili matili bırakırım. Yani hiçbir şey yapmam. Üstüme elime ne geliyorsa montumu çekerim. Uçağa binerim. Gelirim Trabzon'a veya İstanbul'a giderim. Derim ki ben hemen imzalayayım. Hemen imzalayayım. Ben hiç zaman kaybetmeyeyim derim. Visca'ya bir buçuk milyon euro para ciddi bir rakam. Gene iyi bir rakam arkadaşlar. İkilere çıkacak mı kılacak dendi de hani bir buçuk milyon euro iyi bir rakam ama benim tesellim şu. Edin Visca bir yıl daha sözleşmesi olacak. Bundan fazla bir yıl daha olacak. altı ayda şimdi var bir buçuk. Bir de bir yıl öyle iki buçuk yıllık sözleşme otuz beş otuz altı yaşında adamı Allah Allah'tan korkun derim yani. <laughs> O kadar da şimdi bir şey söyleyeceğim olmaz yani. Edin Visca'da dediğimiz olaya döndüğü için mutluyum. Benim benim yöntemim, benim futbol anlayışım, benim tarzım bu. Ben yönetici olsam, ben şu an kulüp yöneticisi olsam derim ki Şenol Hoca istediği için Ertuğrul Doğan bir şey diyemez. Yöneticiler burada bir şey diyemez. Şenol Hoca dursun diyor. Şunu da detay ekleyeceğim. Biraz uzuyor ama önemli değil herhalde. Çok gece bir vakit zaten videosu. Şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Edin Visca, Edin Visca ee, yaşlı bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncu, lider bir oyuncu ve takımını oynatan bir oyuncu. Takım içerisinde de ciddi sorumluluk alan bir oyuncudur. Bir anlaşma daha yaşanacak. O da Edin Visca olacak. Prensip anlaşması tamam diyelim. Edin Visca büyük ihtimalle imzayı atacak. Edin Visca'ya bu sunulmuştur. Edin Visca buna tamam demiştir. Ve Edin Visca bence para bile konuşmamıştır. Büyük ihtimalle bu da gazetecilerde duyulmuştur. Edin Visca'nın teklifi bekleniyor deniliyordur. Edin Visca'da prensip anlaşması tamam. Bu da bir gece haberimiz olsun. Böyle arada gece sürprizleri yapmak istiyorum. Geceleri de daha da bir heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Burada da böyle bir durumumuz oldu. Bir gece videosu gelsin istedim sizlere arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ha, Mendy unutmayın. Kısa bir video çekecektim ama bakın Mendy unutmayın. Mendy'deki detayı vereceğiz. Yarın sabah zaten videomuz gelecek biliyorsunuz. Yarın sabah herkes kanalıma bekliyorum tekrardan. Ee, şimdi Visca'da arkadaşlar, pardon Mendy'de durum çok başka bir yere doğru gidiyor. Geçen dönemin başına dönelim. Mendy İngiltere'den bazı takımlar istedi. Ne oldu? Mendy kaldı. Ama bu kadar ciddi resmi bir teklif de gelmemişti. Şimdi Mendy'ye gelen teklif ortaya çıktı. Mendy'ye şu an kulübe neden on milyon değil de on buçuk milyon? Onu çok merak ediyorum. Neden on buçuk? on buçuğun buçuğu nereden geliyor? Buçuk. Buçuk. Yani o buçuk. Yani on, on milyonu kabul etmiyorsam ama bak buçuk veriyorum. on buçuk milyon euroya bir çıkılan bir teklif var. on buçuk milyon euro da yani gerçekten yani iki tane orta saha getirtirir mi diye düşünmüyor değilim. Aklımda deli sorular arkadaşlar. Çıkmıyor aklımdan deli sorular. Ben bu videoyu çek, çekmeden işte yarım saat önce bu bilgi geldi. Diğer videomuzu keşke daha önceden atsaydım. Biraz beklettim videomuzu. Hani diğer videomuz bir saat olmadan diğerini atmak istemedim ama bunu öyle yapacağız. Ee, yani dedim bir buçuk, yani bir on buçuk milyon euro. Bir önceki videomda da şöyle söyledim. Ben de aldığım bilgiyi söyledim size. on beş milyon euro bekliyoruz. İki haneli bir rakam teklifi gelecek diye beklerken hatta Rennes'le alakalı şöyle bir yorum yaptım. Bugün de konuştum, dün de konuştum, ondan önceki gün de konuştum. Rennes takımı istiyor. Oyuncuyla temas var. Muhtemelen kulübede temasa geçerler dedik. Ve nitekim o canlılık geldi. Mendy'de yalnız şöyle de bir durum var. İki tane de yurt dışı takımı, İngiliz pardon, iki tane de İngiltere'den takım var. Bir tane de Rennes takımı var. Ama en ciddi isteyeni Rennes takımı. on buçuk milyon euro luk bir teklif geliyor. Kulübümüz diyor ki kardeşim diyor, Revize et diyor. Ferrari'ye bineceksin diyor. Bu teklifi revize etmen lazım diyor. Mendy'yi ben sana diyor bu paraya vermem diyor. Müthiş yapıyorsunuz kulübümüz olarak. <laughs> Mendy'den bakın arkadaşlar, Ryan Manny'den üç buçuk gelecek diye bekliyoruz. Draguş'tan bir iki getirebilseler. Mendy'den on beş getirseler. Eren'den beş getirseler. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz milyon euro eder. otuz milyon euro. Şimdi gönderdiğimiz adamlara bakalım. Draguş'u kullanmıyoruz. Eren'in performansından memnun değiliz. Evet, Mendy çok önemli bir adam ama Mendy gider, yerine iki tane de nokta. Bakın çalışılıyor. Sikan'ı getirdik. Danilo Sikan futbol tarihimizde üçüncü en yüksek maliyetmiş. Getirdik, Danilo Sikan'ı getirdik yani. E şimdi Batagov'u getiriyoruz. Genç oyuncular Pedro geldi, Muhammed Şam geldi. Gene aynı tarzda çalışmalar devam ederse Mendy'yi on üç on beşe falan okutursak ben, ben size söyleyeyim çok daha farklı senaryolar çıkar. İkon, Carrascal, bir arada Carrascal'la alakalı yanlış söylemişim. Yanında oynayan o Brezilya'daki oyuncuya on sekiz milyonmuş. Ben onu yanlış anlamışım. Özür diliyorum. Kusura bakmayın. Bazen arkadaşlar bugün ben o kadar yoğun bir günden geçtim ki farkında değilsiniz. Bilmiyorsunuz tabii. Videolarımdan anlarsınız. Bir yerlerdeysem bilin ki ben çok yoğun bir zaman geçiriyorum. Gün geçiriyorum. Hani bu aralar özellikle e, yoğun bir efor sarf ediyoruz. Bakın gene bir video çekiyorum. Gece yarısı oturup film izleyebilirdim. Dedim ki çekelim, bu bilgileri aktaralım. Çünkü sizler bana yazıyorsunuz. Durmuyorsunuz ki. Beni de hareketlendiriyorsunuz. Abi Visca, Visca, abi Mendy'nin para belli olmuş. Abi kap geldi. Ben videoyu çektim, arkadan kap geldi abi de elli tane mesaj attınız bana. Hepinizden Allah razı olsun. Atın abi. Ben kaçırıyorum yoğunluğumdan. Bir bakıyorum abicim mesajlara bakıyorum diyorsunuz mesela Danilo Sikan'ın haberini burada Bordo Mavi arkadaşımız verdi diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. İşte kap geldiğini en az yirmi tane otuz tane arkadaşım yazmış. Diğerlerini, diğer oyuncuları işte e, Orban'ın transferini, Larsen'in transferini sizler yazıyorsunuz. Yazın lütfen. Yazdıkça ben de bunları okudukça diyorum ki bu kanal gerçekten bizim kanalımız. Hepimizin kanalı. Benim ne demek istediğimi, ne söylemek istediğimi iyi biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Gece videomuzda gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Yarın sabah videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar sabah videoda yoklama yapacağım. Bunu bilginiz olsun. Instagram'dan takip etmeyen kalmasın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.